Şimdi patronuma bir tane sandık çiğ köfte ya da döner götüreyim de patron sevinir. Dimdik. Bu ekmeğimi dolacak.
Kağıttan yapmasana sen ölür ya.
Evet. Bunu böyle koyuyorduk. Evet. Ama benim için her şey kağıttan ve renksiz olmalı. Evet. Çünkü ben de öyle seviyorum. Patronum da öyle sevmek zorunda. Şunu da şimdi bunlar böyle yuvarladı mı bunlar sosis olacak ve geliyor. Dimdik. Evet.
Baba bak nasıl gidiyorum.
Böyle.
10 numara 5 yıldız.
Evet, şimdi patrona bunu götürmek kaldı. Ama daha bitiremedim çünkü kardeşim çok yaramazlık yapıyor. Senin ya da seni. Evet.
Sarıyla mavi bana çok lazım olacak.
Neden ki? Çünkü sen sapsarı mı? Şöyle bir
10 numara 5 yıldız.
bunları şöyle yapıp
Babam dedi ki 10 numara 5 yıldız resmimi. Az sonra sizlere resmimi göstereceğim.
<laughs> Bunu patrona götürün de patron da o sevindi. Patrona götürmeyeceğim. Bunu patrona götürmeyip de kendime yatar. <laughs> Benim için her şey kağıttan olmalı. Şöyle salatalar da geldi.
Aa bak neden çok lazım olduğunu anla.
Şimdi bir tane tutup da ne kaldı?
Arkadaşlar şöyle güzel bir resim yapıyorum şimdi.
Bir dakika tut. Arkadaşlar bir tane dönerde de sosisli gibi şeyler de içine ne koyuyor? Ben köfte yapacağım ya. Motordu o. Aa! Limon arkadaşlar, limon. Limon. Limon, limon, limon. Limon, limon, limon yapıyorum. Ve limon. Küçük bir tane limon. Ve gözükmüyor tabii ki. Anda şöyle bakın. Limon. Benim için bu limon. Çünkü her şey kağıttan ve renksiz olacak. Bir tane limon.
Ondan sonra ne bir kaplama daha çiğ köfte koyalım. Ve şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve işte hazır. Şimdi bunu patrona getirmek kaldı. Ben şimdi bunu patrona götüreyim de geleyim. Evet patronum, bunu sana getirdim. Bu ne lan? İçinde ne var bunun? Yani içine ne koydum?
İçinde balık var.
İçine ne koydum? Şimdi şöyle koydum. İçine ne koydum? Şimdi patronum içine çiğ köfte koydum. Sonra limon koydum. Sosis koydum. Salata koydum. Sonra bir kat daha çiğ köfte koydum. Bakın şöyle içi böyle bir şey. Durun göstereyim size de hemen. Şöyle arkadaşlar.
Efendim? Geliyorum.
Ben bunu... Oğlum ben bunu yemem ki. Ben bunu yemem. <laughs> Niye yemiyorsunuz patron? Patron. Oğlum bunun içine koymadığını bırakmamışsın lan. Ben bunu yersem ben bunu zehirlenirim. Ve ben böyle bir tane dürüm sevmiyorum. Ya aga bu nedir kağıttan? Ya bu kağıttan, bu kağıt. Bu kağıt. Anladıysan. Bu kağıt. Bu kağıt. İyice beni sana benzettin ha. Patronum benim tonu. Siz demezseniz ben dedim. Arkadaşlar bu ne çok yandım. Yetim. Yetim.
Patron izine çıkabilir miyim? Benim midem birazcık kötü oldu da. Lütfen. Ölmeyeceksen çıkabilirsin. Lu. Bu nedir ya? Bu nedir? Nedir? İyice beni seni benzettin ha. Çık oğlum. İzin istemem ben sana. Bahşişini o zaman ben senin kağıttan vereyim. Hatta yapayım. Arkadaşlar siz de bakın. Buna nasıl bahşiş vereceğiz? Nasıl bahşiş vereceğiz? Nasıl bahşiş vereceksin? Tövbe estağfurullah, bu bir şey mi dönüşüyor, ben mi öyle görüyorum? Neyse. Bakın şimdi buna bahşişi vermenin en iyi yolu şu. Şimdi bir tane böyle kağıt kopartıyorsunuz. Böyle olacak. Aslında bu bir tane çizgili. Gördüğünüz gibi böyle gösterdiğinde sanki resim kağıdı. <laughs> Evet, ben şuradan kalem alıp geliyorum. Kalem. Kalem. Şimdi şöyle olacak. Siyah olacak. Mavi olacak. İşte bunların ikisi de olacak. Evet. Ha, ben bir şey unuttum. Makas olacak.